Bengi, Age of Türkiye komünitesi hakkında ne düşünüyorsun abi? Age of Empires Türkiye komünitesi hakkında aslında çok güzel şeyler düşünüyorum. Çok başarılı. Zaten profesyonel anlamda kendisiyle de sohbet etme imkanım oldu. Zaten profesyonel anlamda Kasva var. Sevgili Yunus var ve Horon Game, hoş geldin. Ve çok güzel işler çıkarıyor ve kendisi şu an zaten 300 bin dolarlık turnuvada biz Türkiye'yi temsil ediyor. O yüzden buradan da Kasva'ya kucak dolusu tebrikler ve başarılar diyerek bayrakları asmamız gerekiyor. Onun haricinde genel olarak oyun komünitesine baktığımız zaman, hani oyununa bağlı olarak baktığımız zaman yani her zaman Age of'a sahip bir kitlesi var. Age of'a sahip çıkan, hala Age of 2, Age of 4 çıkmasına rağmen hala Age of 2'yi çılgınlar gibi sevip çılgınlar gibi oynayan bir sadık bir kitle var ve bu muazzam bir şey. Tabi burada en önemli anekdot şu. Evet, bana şunu diyebilirsiniz. Abi yani ikinci sezon çıktı. Oyunun gameplay'inde çok değişiklikler oldu. Şu oldu, bu oldu, böyle oldu. Ve oyun bir böyle uzaklaştırdı kendinden beni deseniz haklısınız. Çünkü orada da onu Age of Empires'e geliştiren ekiple de artta problemler vardı. Ekip komple değişti gibi durumlar vardı. Ama her keza gelelim gün geliyor dolaşıyor ki hala Age of Empires kitlesi çok güzel, çok sadık, oyunu çok seviyorlar ve gün geçtikçe de Türkiye'de turnuvalar, yani ben Age of Empires Türkiye'nin fikir babası olarak bunu açan bir bunu işleve sokan, bunu aktif eden biri olarak ne kadar çok turnuva düzenlersek, ne kadar çok Türkiye'de Age of oyun yayınları olursa, Age of oynanırsa, Önder hoş geldin. Gelişmeye devam edecek. Ama bir noktada da oyunun bize elimize güzel şeyler vermesi gerekiyor.